Hi guys. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet abi, bugün sizlerle dediğim gibi Minecraft'ta devam ediyoruz ve Minecraft'ta bugün ne mi yapacağız? Arkadaşlar bugün Game Mode'da portal arayacağız. Çünkü portal bulmamız lazım. Zaten portallar sürekli çıkıyor. Oyun oynayamıyoruz. Yani ben de portal arayayım dedim. Game Mode'dayım şu an. Portal arayacağız abi. Portal bulursak gideceğiz. Bulunması lazım portalın zaten. Ve evet, orada bir portal var. Evet. Evet, orada bir daha portal bulduk. Hemen oraya gidelim. Ve portal neymiş ona bir bakalım. Güzel bir portaldır. Umarım güzel bir portaldır. Evet abi, koskocaman bir portal bu sefer. Gerçekten koskocaman ve bu sefer genelde bazı videolarda oluyordu. Şuralarda biri olmuyor yani şu kısımda. Burada biri yok. Bir NPC yoktu yani burada ama şu an var. Bu varsa kötü bir şey olabiliyor genellikle. Savaşmamızı istiyor falan. Umarım öyle bir şey istemez. Bu arada bu nasıl düştü lan? Evet arkadaşlar, koskocaman bir portal. Acaba bu büyük portal ne portalı? Şu an gerçekten ben de merak ediyorum. Evet, hadi bakalım abi, bir girelim. Okuyalım hatta, ne girmesi. Bir ne diyormuş arkadaş? Burada ne dediğini bir okuyalım. Evet, hadi. Merhaba dostum, şu an evimden çok uzak bir yerdeyim. Evime gidip biri benim ayla göz kulak olmasını istiyorum. Bunu yapabilir misin? İstiyorsan lütfen portaldan hızlıcana geç ve onlara ben gelene kadar bak diyor. Şimdi ne istiyor tam olarak? Evet, göz kulak olmamızı istiyor fakat zararlı birileri olmasa gerek bunlar. Bu dedikleri ayı. Bu dediği ayı zararlı biri değildir umarım. Bize saldırmaz falan. Şu an biraz bilmiyorum, bir tırsmaya başladım gibi. Umarım savaşmayız. Çünkü portallarda gerçekten savaşmak gerçekten bayağı bir, bayağı bir güç istiyor ve sıkıcı oluyor. Umarım eğlenceli bir portaldır ve sevimli bir kişilere bakacağızdır umarım. Hadi bakalım abi, fazla uzatmadan geçelim hızlıcana. Atlayalım portaldan. Evet, hadi. Nereye geldik? Evet, geldik herhalde. Oo, bak burada bir gemi falan var. Gayet zengin bir yer herhalde burası. Ana. Evet abi, ayılar orada ama ben bunları sanki tanıyorum abi. Bunlar abi kafadar ayılar. Çizgi film. Evet. Kafadar ayılara gelmişiz beyler. Abi ne kadar güzel. Yalnız şurada bir sıkıntı var. Hah, burada da varmış. Tamamdır abi. Bak bu çok güzel oldu. Bu gerçekten çok güzel portal. Şu an evet arkadaşlar, bugün kafadar ayılara geldik. Gördüğünüz gibi şuradaki 3 kafadar ayıyı şöyle göstereyim abi. Hey you falan diyorlar, belki duyuyorsunuzdur. Bu kimdi? Yani abi çok küçüklüğümde falan izlediğimi hatırlıyorum ben bu Kafadar Ayılar çizgi filmini. Umarım siz yine de izlemişsinizdir. Abi buradaki ne? Bunu hatırlayamıyorum. Sanki böyle biri var mıydı çizgi filmde? Olmasa niye burada olsun? Varmış demek. Bug'a mı girdi? Ne oluyor? Dönüyor abi. Ne oluyor? Bayağı bir dönemeç yaptı bu arkadaş. Ben pek hatırlayamadım bunu. Pek anımsayamadım ama umarım siz anımsamışsınızdır. Şunlar falan. Bu ne? Burada bir çocuk gibi bir şey var. Bunu da tanıyamadım. Şöyle küçük bir arkadaş vardı sanki o çizgi filmde. Evet. Burada bir ayımız daha var. Bak bu tatlıymış abi. De ben şunu daha çok sevdim. Hey you falan diyor arkadaşlar. Seslerini duyuyor musunuz bilmiyorum da duyuyorsunuzdur kesin. Evet. Başka var mı ki? Bir evin içini falan gezelim. Bir evin içini gezelim. Var mı başka diye bakalım. Başka neler var acaba? Şuna baktık mı? Evet, bu arkadaşa bakmıştık. Abi başka neler varmış bakalım. Şöyle üste falan çıkalım. Evde bayağı bir 123. Bu kimin evi ise bayağı da bir zenginmiş ha, gemi falan. Bu ne böyle? Bu zenginlik. Bu kadar zengin olamaz mı insan yani? Ha bak abi burada da varmış. Bu 3. Abi çok tatlı değiller mi ya? Şuna bakın. Bayağı bir tatlı ve sempatik. Abi çocukluğumda çok izliyordum ya bu çizgi filmi. Yani gerçekten güzel oluyor ve şurada <laughs> bunlar dönüyor böyle. Bunu acaba dönmeleri için mi yapmışlar burada? Bayağı bir yalnız ayı var. Gerçekten bu ayılara zarar gelmesini istemezdim. Bunu ben zevkle bunları kollarım yani. Sahipleri gelene kadar. Yalnız burada biri var. Bu kim acaba? Bunu da tanımıyorum. Ve siz umarım hatırlıyorsunuzdur. Yani bunları ben pek hatırlayamadım da. Başka var mı? Bir bakalım. Burası neresi? Ha, burası banyo herhalde. Yalnız banyo güzelmiş. Ne oluyor? Şuradan su nereden geliyor? Su yok mu? Sular kesilmiş herhalde. Su kesintisi var herhalde. Bilmiyorum. Su yok çünkü. Abi şuraya bakın ya. Gerçekten çok güzel. Pandalar burada tabi. Ben onlara panda diyeceğim abi ya. Panda demeyi gerçekten çok seviyorum. Ay yerine panda demeyi seviyorum nedense.
Ayılara panda demeyi zaten bayağı bir seviyorum abi. Neden bilmiyorum da öyle bir şeyim var yani. Dışarıdaki şeylere de biraz göz atalım. Hiçbir yere kaybolmasınlar ki sanmıyorum bu koskocaman evde nasıl kaybolacaklar. Bayağı bir akıllı bunlar. Abi kafadar ayılar da gördük ya. Ya gerçekten bu çok güzel bir portal oldu. Ben başta korktum biraz. Acaba kimi göreceğiz falan, kötü bir şeyle mi karşılaşacağız? Olur da bize saldırır ya, biliyorsunuz ayılar falan saldırgan şeyler. Olur da bize saldırırlar falan diye korkmadım değil ama bak şuraya falan da yine gidelim. Çünkü başka şeyler olabilir, ayılar olabilir. Abi helikopter bile var ya. O kadar zengin yani. Yani böyle bir zengin bir insanın böyle pandaları, ayıları falan filan olması gayet normal çünkü. Yani gerçekten güzel bir şekilde bakımını yapıyordur diye düşünüyorum abi. Evet, burada bir bagaj mı var? Wow, bak burası gerçekten güzelmiş. Burası da zaten herhalde çıkış abi ve köprüden çıkış var yani, öyle söyleyeyim. Evet. Şuradan çıkış daha olamaz zaten. Buradan kaçırmamamız lazım bunları. Kısaca sahibi gelene kadar ne zaman gelecek acaba onu da bilmiyoruz. Evet. Bakalım yine. Biraz daha kontrol edelim de sıkıntı olmasın. Bu arada arkadaşlar ben pek hatırlayamadım. Siz hatırlıyorsanız yani şunların isimlerini olsun falan filan. Mesela şunun ismini falan ben hatırlayamadım. Siz hatırlıyorsanız yorum olarak da yazabilirsiniz. Bunların hiçbirini, mesela şunu bilmiyorum ben. Bu nedir arkadaşlar falan. Yorumlara bunları yazabilirsiniz yani. Şu arkadaşı falan. Şu biraz bana bir şeyler anımsatıyor gibi geliyor. Yani bayağı bir eskiden izlediğimi hatırlıyorum çünkü çizgi filmi. En çok da merak ettiğim şeyler şu gençler. Neredeydi o koşan biri vardı ya burada. O kaçmasın da ha. Uzaklaşmıyor fazla zaten. Heh. Şu arkadaş kimdir abi ya? Ben şunu falan çözemedim yani. Diğerleri hadi neyse ve çok da hızlı. Evet. Garip bir surat var. Şöyle bir bakabilirsek ön taraftan.
Bakamıyoruz, evet. Tamam, şöyle girsin abi. Gir gir gir, güzel. Bayağı kollayacağız buraları. Şu arkadaş gayet güzel ve sevimli bir gözlüklü bir küçük bir arkadaşımız var. Ya ayıları biliyorum zaten, onları hatırlıyorum. Zaten adı üstünde çizgi film Kafadar Ayılar. Şu üçlü zaten. Yani bunların çoğunu ayıları hatırladım ama diğer arkadaşları hatırlayamadım. Onun için de siz onları yoruma yazabilirsiniz. Bu arada şuradan hemen bir elmas kılıcımızı alalım. Game mode'da alıyoruz ama olsun. Çünkü bu şeylerin ölmemesi lazım ki. Evet, buradaymış. Hey you falan diyorlar abi sürekli. Onun da güzel şey olmuş yani. Bazıları konuşmayı öğrenmiş. Hepsi konuşamıyor da. Şu creeper'lar falan öldürelim. Aman. Burada bunlar ne işi var? Eve baksanıza ya, gayet güzel yani. Bayağı bir güzel. Evet, bu arkadaş da burada. Şuna bir önden baksam diyeceğim de. Bakamıyorum ya. Çok hızlı koşuyor. Heh. Garip biri. Bunu ben hatırlayamadım arkadaşlar. Siz hatırladıysanız şunların isimlerini falan yorumlara yazarsanız sevinirim. Daha önceden izlediniz mi falan bilmiyorum da çizgi filmi. Cartoon Network'un yapımıyla bu çizgi film oluştu diye biliyorum ben. Bu da Cartoon Network çizgi filmlerinden de herhalde. Şunu da bilmiyorum da bu da kim acaba? Bunu da anlamadım. Hani bilmiyorum kısaca. Onun için yorumlara yazabilirseniz arkadaşlar gerçekten sevinirim ben. Çünkü merak ettim. Evet abi. Ya kimse çıkacak gibi değil ya. Göz kulak gayet normal bir şekilde oluyoruz ve akıllı bir şey bunlar yani. Şurada tek başına dolanan bir arkadaş var. Merhaba. Game Mode'la şu gemiye falan gidelim mi arkadaşlar şöyle? Şuradan bir gidelim bakalım abi. Gemiyi de merak ettim. Uzaktan şunları bir yandan da şey yapalım. Bakalım da kaçmasınlar. Gerçi kaçacaklarını da sanmıyorum. Şöyle bir çıkalım hemen. Abi bayağı güzelmiş bak bu gemi ya. Ya bayağı bir zengin herhalde. Ya zaten her türlü belli de şu evden zengin olduğu.
Evet, baya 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 ve güzel yani. Baya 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 güzel arkadaşlar. Siz o kadar anlayın yani. Bu kadar da güzel olamaz bir şey. Ya olmayan şey yok yani şu an adamın evinde. Suya falan düşmesini sağlamamamız lazım. Çünkü tehlikeli yaratıklar var suyun altında. Abi orada bir koyun düşmüş ya. Şaka gibi. Üzüldüm şu an o arkadaşa. <laughs> Orada bir koyun var abi. Ya hayda. Kurtaralım mı onu? Onu nasıl kurtarırız? Game mode'da kurtarmayı deneyeceğim. Kurtarabilir miyiz acaba? Abi şimdi bir tane vursam ölecek bu koyun. Evet ölecek. Acaba öyle de öldürür de taşıma yöntemi falan yok. Aha geliyor şu tarafa doğru. İttirsek gidiyor mu ki? Gidiyormuş. Evet abi şunu da kurtaralım ve videoyu yavaştan bitirelim. Yani ben sonradan hala sahibi gelene kadar abi sahibi gelene kadar ben yine bakacağım ama videoyu bitireceğim birazdan. Video uzun olmasın fazla. İnternetim çok iyi değil, onun için atamıyorum. Heh, çık abi. Güzel. Yalnız çıkamıyor. Nasıl çıkacak? Çıktı evet. Çıktı ama o yine düşecek gibi geliyor. Düşecek mi ki acaba? Bilmiyorum ya. Daha ne yapayım ben? Evet. Şöyle biraz daha dolanalım ve videoyu yavaştan bitirelim. Sahibi gelene kadar ben yine bakmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu kafadar ayılara. Ama videoyu bitirmek istiyorum çünkü video uzun oldu. Yani atması gerçekten uzun sürüyor. İnternetim de çok iyi bir internet değil açıkçası. Evet. Şuralarda falan bitirelim abi ya. Şuradan gelir herhalde ya sahibi. Evet arkadaşlar, burada videonun sonuna geliyorum yavaştan. Eğer videoyu beğendiyseniz like tuşuna şimdiden basabilirsiniz. Rica ediyorum. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen. Bir de yorum atabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarınızı gerçekten cidden dikkate alıyorum yani. Onu bilin. Onun için yorum atabilirsiniz. Sıkıntı yok. Gerekirse ben cevap veririm de sorularınızı da sorabilirsiniz. Dediğim gibi like butonuna da basmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere arkadaşlar bir dahaki videolarda. Umarım başka portal videolarında yine görüşürüz. Daha güzel portallar olur. Bay bay arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Bye.